Evet değerli dostlar, bu videomda İtalya'da eğitim fırsatlarından bahsedeceğim. Bugün İstanbul'da İtalyan Devlet Üniversiteleri Fuarı'na katıldım ve üniversitelerle bizzat görüşme imkanı buldum. Üniversite yetkililerine sordum. Neden İtalya uluslararası öğren- öğrenci istiyor? Cevap çok netti. İtalya'nın nüfusu yaşlanıyor, gençler e, ülke dışına gidiyor. İtalya bu boşluğu doldurmak istiyor ve aynı zamanda uluslararası bilinirliğini, tanınırlığını uluslararası öğrenciler artırmak istiyor. Uluslararası öğrenciler sayesinde ekonomik canlılık sağlamak hedef, hedefleniyor. Türkiye'den öğrenciler için bu büyük bir fırsat demek. Öğrencinin ailesinin ekonomik durumuna göre yıllık yaklaşık sekiz bin euro civarında İtalyan, İtalyan hükümeti uluslararası öğrenci burs sağlıyor. Burslar öğrenciyi İtalya'ya çekmeyi, öğrencinin harcamasıyla ekonomiyi desteklemeyi hedefliyor. Bu gerçekten müthiş bir sistem. İngilizce bölümler her yıl artıyor, yeni programlar, programlar açılıyor. Türk öğrenciler için kaçırılması gereken bir fırsat. Türkiye'den en az B iki seviyesinde İngilizceniz olması gerekiyor. Yurt dışı eğitim fırsatlarından haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Tekrardan yeni yayınlarda görüşmek üzere.